Merhaba arkadaşlar, sizlere bir duyurum var. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar test amaçlı bir tane shorts kanalı açtım. Bu kanalı şimdilik sizlerle paylaşmıyorum. Çünkü şöyle bir hedefim var. Bir ayda yapabilirsem o kanalın para kazanmasını açmaya çalışacağım arkadaşlar. Biraz daha profesyonel bir sistem yaptım. Profesyonel çalışıyorum. Yani böyle kendim görünmüyorum. Daha profesyonel bir çalışma yapıyorum. Şimdilik bununla ilgili fazla bilgi veremeyeceğim. Kanalda söyleyemeyeceğim maalesef. Bununla ilgili parça parça kayıtlar alacağım. Vlog şeklinde de video gelecek. Bakalım başarabileceğiz mi? Bir ayın sonunda artık para kazanmasını açtık ya da açamadık. İki türlü de sizlere o kanalın linkini verip sizlere göstereceğim. Şimdiden dualarınızı eksik etmeyin. İnşallah başarırız. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu arada sizlerden bir ricam var. Fıkra kanalım var ya, Turan'la Mizah Zamanı. Ona da abone olursanız mutlu olurum arkadaşlar. 40 abone olmuşuz. 10 organik abone lazım. Hoşçakalın.